Dünyanın en hızlı hayvanları. 10 numara Hüseyin Bolt. İnsanlığın en hızlısı. Saatte 44 km hıza ulaşabiliyor. 9 numara Tazı. Dünyanın en hızlı köpek ırkı olan bu zarif canlı saatte 72 km hızla koşabiliyor. 8 numara Puma. En çevik kedi türlerinden biri olan Puma saatte 80 km hızla avının peşinden koşabilir. 7 numara Çatalboynuzlu antilop saatte 89 km ile en dayanıklı koşuculardan. 6 numara Anna sinek kuşu. Bu küçük renkli kuş saatte 98 km hızla uçarak havada asılı kalabiliyor. 5 numara Çita. Kara hayvanlarının tartışmasız şampiyonu. 3 saniyede saatte 120 km hıza ulaşabiliyor. 4 numara Siyah marlin. Okyanusların en hızlı balığı. Saatte 130 km hızla su altında torpido gibi ilerliyor. 3 numara Meksika serbest kuyruklu yarasası. Gece gökyüzünün sürat canavarı. Saatte 160 km hızla uçabiliyor. 2 numara Altın Kartal. Avını gözüne kestirdiğinde saatte 320 km hızla dalış yaparak şimşek gibi saldırıyor. 1 numara Alacadoğan. Dünyanın açık ara en hızlı hayvanı. Saatte 390 km hızla avına çarparak onu anında etkisiz hale getiriyor.